İki ülke, aynı sorun ama farklı çözüm. Türkiye'de cezaevleri doldu taştı. Bu sorunu çözmek için infaz yasasında değişiklik yapıldı ve bugün cezaevinden tahliyeler başladı. İsveç aynı sorunu yaşıyor. İsveç bu sorunu nasıl çözdü? Mahkumları yurt dışına göndererek. Estonya ile bir anlaşma yaptı. 600 kişilik bir cezaevi kiraladı. 18 yaşını doldurmuş, güvenlik riski yüksek olmayan mahkumlar bu ülkeye gönderilecek. Mahkum başı 8500 avro ödenecek. Mahkumlar cezalarını İsveç yasalarına göre çekecekler. İzinler İsveç'ten verilecek ve bu cezaevinde İsveç kendi personelini bulundurabilecek. İki ülke, aynı sorun ama farklı çözümler. Siz bu çözümlerin hangisini beğendiniz? Buyurun yorum kısmı.